Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi dokuz senatörden Biden'a, TÜRKİYE'YE F on altı satışı geciktirilsin mektubu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçi ve Demokrat yirmi dokuz senatör, Başkan Joe Biden'a mektup yazarak, TÜRKİYE'YE F on altı satışının İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokolleri onaylanana kadar geciktirilmesi çağrısında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu NATO Gözlemci Grubu'nun eş başkanları olan Demokrat Senatör Jeanne Shaheen ve Cumhuriyetçi Thom Tillis, Başkan Biden'a gönderdikleri mektupta, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik protokollerini onaylamakta gecikmesine ilişkin endişelerini ifade etti. Senatörler mektupta, NATO protokolleri onaylanana kadar Kongre'nin, TÜRKİYE'YE F on altı savaş uçağı satışının değerlendirmeye başlamaması gerektiği görüşünü dile getirdi. Senatörler, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olmalarının Rusya'nın Ukrayna işgalini sürdürdüğü sırada ittifakı daha da güçlendireceğini belirtti. A B D'li senatörler, Türkiye ile verimli ve karşılıklı fayda sağlayan bir güvenlik ilişkisi A B D'nin çıkarınadır. Hükümetin İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokollerini onaylamasını bekliyoruz. Protokollerin onaylanmaması ya da onay için bir takvim sunulmaması, Rusya'nın Ukrayna işgalini sürdürdüğü sırada ittifakın birliğini tehdit etmektedir, ifadelerini kullandı. Ukrayna'nın işgali karşısında NATO'nun güçlü bir tavır gösterdiğinin altını çizen senatörler, Putin Ukrayna'yı işgal ettiğinde Transatlantik İttifak'ın parçalanmasını umuyordu ancak Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri daha önce benzeri görülmemiş bir birlik ve güç sergiledi, diye yazdı. A B'li senatörler Başkan Biden'a, A B D'nin Türkiye Büyükelçisi, A B D'nin NATO temsilciliği, İsveç ve Finlandiya dahil olmak üzere müttefiklerle diyalogu sürdürmesi ve Türkiye'nin de Transatlantik Birliğin desteklenmesi için hızlı harekete geçmeye teşvik edilmesi çağrısında bulundu. Türkiye'nin güvenlik kaygılarını dile getirmesi üzerine Madrid'de düzenlenen NATO zirvesi sırasında, üçlü mutabakat zaptı imzalandığını hatırlatan senatörler, o zamandan bu yana İsveç ve Finlandiya, uluslararası terörizm ve İsveç ve Finlandiya'nın yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri ile A B D'nin terör örgütü listesinde bulunan P K K ile mücadeleye yönelik çabaların artırılması dahil, anlaşmada gündeme getirilen kaygıları gidermek üzere çalıştı, diye yazdı. İsveç ve Finlandiya'nın silah ihracatına ilişkin düzenlemeleri gözden geçirmek üzere süreç başlattığını belirten senatörler, İsveç'in son dönemde savunma endüstrisinden Türkiye'ye askeri ekipman gönderilmesi için ilk ihracat lisanslarından birini verdiğine de dikkat çekti.
Finlandiya'nın da benzer şekilde ihracat lisansı vermeyi değerlendirdiği belirtildi. Senatörler, İsveç ve Finlandiya'nın Türkiye'nin talep ettiği koşulları yerine getirmek için iyi niyetli çaba göstermesine ve sağlanan ilerlemeye rağmen, Türkiye'nin protokolleri onaylamadığını ve protokollerin onayının değerlendirilmesi konusunda bir takvim vermeye yanaşmadığını belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.